Hocam buyurun maçla ilgili neler söylemek istersiniz? Evet, e, bugün tabii ki Öğretmenler Günü. Başta eee Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anarak bütün öğretmenlerimize Öğretmenler Günü'nü kutlayarak başlamak istiyorum. E, ayrıca efsanemiz Bülent Korkmaz'ın da doğum günü. Onun da doğum gününü e, kutlayayım. E, Şampiyonlar Ligi tabii ki hedeflerimiz belli. Son 3 maçta aldığımız 3 galibiyet bu maçta bizim için çok önemli, çok değerli. Hayallerimizi yürümek için sadece bizim değil, futbolcular olarak değil, teknik heyet olarak değil, Galatasaraylar ve bütün Türkiye'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki hayallerine yürümesi için bizim için çok kritik, çok önemli bir karşılaşma. Bundan önceki maçlarda yarattığımız atmosferi yine kendi stadımızda en maksimum derecede yaratıp saha içerisinde de kim oynarsa oynasın, kim başlarsa o başlasın. Bütün bence fiziksel olarak da, mental olarak da, kalite olarak da zaten çok kaliteli oyunculara sahibiz. Biz bu isteği, arzuyu, tutkuyu sahaya da ortaya koyduğumuzda neler yapabileceğimizi bundan önce gösterdik. Bunun için tekrar bizim için büyük bir şans. Oyuncularıma her zaman ki olduğu gibi çok güveniyorum. Çok özel insanlar, özel futbolcular, çok zorlu da bir periyottan geçiyoruz. Ama gerçekten oynadığımız her maç, bunu son Gençler Birliği maçının ikinci yarısında da net bir şekilde gösterdik. Biz sahada istediğimizde her şeyi başarabilecek bir takımız. O yüzden iyi hazırlanıp, rakibimizi iyi analiz edip, kendi artılarımızı doğru bir şekilde sahada kullanıp, bu maçı kazanmak için en iyisini yapmaya çalışacağız. Rakibimize de çok büyük saygı duyuyorum. Kendiliklerinde şu anda liderler. Şampiyonlarla ilk maç PSV'ye karşı deplasmanda kazanmışlardı. Sonraki 3 maçı kaybettiler. Çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Çok organize birbirini tanıyan, fiziksel olarak da çok gerçekten güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Burada da kendi kalitemizi ortaya koyarsak bu maçı kazanmamız için hiçbir neden yok. Yes, Mauro. What do you want to say about the game? Hola a todos. Eh, bueno, como dijo el Mister, eh, mañana va a ser un partido muy importante. Eh, tenemos un un sueño, un deseo de hayalimiz var, bir isteğimiz var burada. De... Şampiyonlar Ligi'nde kazanmaya Liga. devam etme ve Simosun... bir sonraki faza geçme. İyi bir başlangıç yaptık şu anda. İlk maçtan sonra, kaybettikten sonra iyi bir dönüş yaptık ve kazanmaya başladık. Üç, üç maç üst üste, 3 önemli galibiyet. Yarında bir tane daha olmasına inanıyoruz. Bu pozitif seriyi devam etmek istiyoruz, söylediğimiz gibi birçok oyuncu var şu anda kadro dışında kalacak ama yine de dakika kazanan her oyuncu hazır olacaktır ve elinden gelen her şeyi takımı için yapacaktır. Evet, sorularınızla devam edebiliriz. Emre Bey. Hocam, Emre Kaplan Aspor. Hafta sonu çok fazla sakatlık yaşayan oyuncu oldu. Hem şampiyonlar ligi hem derbi var. Durumları merak ediliyor. Osime'nin bu maçta kadroda olabileceğini söylemiştiniz. Herhalde antrenmanda bakacaksınız onunla ilgili. Bilgi alabilir miyiz? Bir de Mauro'ya sorum olacak müsaade olursa. Ben öyle bir şey söylemedim ama e, tabii ki son durumlarına birazdan antrenman öncesi bakacağız oyuncularımızın. Her takımın başına gelebilecek şeyler bunlar bir kere. Zaten çok önemli oyunculara sahibiz, çok önemli bir kadroya sahibiz. Ama bazı mevkilerde üst üste gelen sakatlıklar, cezalar hepsi birleştiğinde tabii ki kadro sayısı olarak azaldık ama ne olursa olsun demin de söyledim kim olursa olsun kim başlarsa başlasın kulübeye kimi alabiliyorsak oyunun devamında kimi kullanabiliyorsak baş kullanalım. Yani bizim için en önemli şey sahaya biz 11 kişi çıkacağız ve çok güçlü oyuncularla çıkacağız. O yüzden e, kazanmak için de taraftarımızla birleşen ve en yüksek kaliteyi gösteren oyuncularla sahaya çıkacağız. O yüzden oyuncularıma çok güveniyorum, takımıma çok güveniyorum. E, son idman öncesi tabii ki bugün de bakacağız. Yarın da e, oyuncularımızın durumlarına bakacağız. Ondan sonra da net bir şekilde e, maç saatine kadar e, bütün e, soru işaretli oyuncularımızın durumu durumları netleşecek. Mauro'ya da bir sorum olacak. Hafta sonu dönüşü başlatan isim oldu attığı golle. Çok zor bir süreçten geçti. Çok uzun bir sakatlık sürecinden geçti. Maç sonunda yaptığı açıklamada da dışarıdaki eleştirileri takip ettiğini söylemişti. Şunu sormak istiyorum. Şu an itibariyle, bugün itibariyle en iyi durumunun yüzde kaçında görüyor kendini fiziksel olarak nasıl hissediyor? Ee, bueno, sí. Evet. eleştirilerden bahsettim çünkü yani konuşmak da birazcık e, oyunun parçası belki bazı durumlarda. Takım içinde önemli bir oyuncu olduğumu biliyorum, kaptan olduğunu biliyorum tabii ki de. E, %100 her zaman oynamak isterim. O yüzden bir cevap verme durumunda oldum yani orada konuşulanlar hakkında bu süreç içerisinde. Tabii ki ciddi bir sakatlık geçirdim bunu biliyorduk ama 5 ay oldu yaklaşık döneli 4-5 ay takımla birlikteyim ve her gün en iyi şekilde çalışmamı sürdürüyorum. Yani tam bir olarak bir bilmiyorum, bir bilmiyorum bir hangi yüzde de olduğumu bir yani son 10 senemde hiçbir zaman yüzde yüzümde olmadım bence yani Galatasaray'da da gösterdiğim şey hep sakatlıklarla oynadığım, rahatsızlıklarla oynadığımı, topum kırılıp bileğimde bir sıkıntı oluyor onlarla de, iğneli bir şekilde oynadım. ve Her maçta da her senede bu tarz sıkıntılarım olduğu zaman bile oynamaya devam ettim o yüzden... Yani size ne derim bilemedim. Yani yüzde yüzüm nasıl olur veya yüzde ellem veya yüzde yetmişim. Her antrenmanda elimden gelen her şeyin en iyisini yapıyorum. Üç günde bir maç yapıyoruz. Bu çok yüksek seviye bir mücadele demek. Tabii ki de birçok oyuncumuzun sakatlanmasının sebeplerinden biri budur mutlaka. Bugün adapte olmamız gerekiyor. Her oyuncu kendinin elinden gelen en iyisini yapmaya çalışmalı. Ve hazır olmalı her maç için, her antrenman için. Hocam size başarılar diliyorum sadece Moro'ya aslında Emre'nin sorusuna benzer bir soru ama şunu öğrenmek istiyorum ben kendisinden ee, sakatlıklarla uğraşıyor bu ayrı bir konu ee, kendisine yapılan eleştiriler var bunlardan mutlaka haberi oluyor ve en önemlisi de şunu söylemek istiyorum kendisine ben de bir babayım çocuklarından uzun süre ayrıydı ee, bunun da bir hayatında etkileşi var bu şartlarda futbola nasıl hazırlanıyor, nasıl bir mücadele veriyor ve buradaki gücü nasıl alıyor? Hala sahada en iyi şekilde onu mücadele ederken görüyorsak bunun sebebi nedir? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim, başarılar. Hafta sonu söylediğim gibi, ben profesyonel bir oyuncuyum. İşimi en iyi şekilde yerine getiriyorum. Her birinizin, buradaki insanların da bildiği gibi hepsinin kendi özel hayatında problemleri vardır. Hepsi elinden geldiği şekilde nasıl yapabiliyorsa çözüm bulmaya çalışıyor. Bu bir bahane değil benim söylediklerim. Kızlarımdan ayrı olmak. Haftasını söylediğim gibi. Kulüpten izin aldım. Beş aydır görememiştim. Kızlarımı görmem için izin verdiler. Ama bu kadar yani. Onun dışında bir bahane yok. Ben her gün antrenmana geliyorum, işimi yapıyorum. Ben işimi yapayım diye bana para veriliyor. Burada herkesin tabii aynı şekilde işini yapması gerektiği gibi ben de işimi yapıyorum. Her gün tak, teknik ekiple birlikte, takım arkadaşlarımla birlikte çalışıyoruz. Ve maçta da %100 olmaya çalışıyoruz. Ve elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ve ya benim de zaten özelliğim gol atmak ve gol atmaya odaklanıyorum. Erdem Bey. Erdem Açıkgöz. Hocam öncelikle size sormak istiyorum. Ee, i̇lk kurallar çekildikten sonra aslında e, Galatasaray'ın ilk 24'e kalması bir başarıydı. Ama görüyoruz ki şu anda 9. sırada ve e, 9 puanı var Galatasaray'ın. Bu mücadeleyi, hele ki iç sahada oynanan bir mücadele, e, ilk 8 hedefi içinde kritik bir yer olarak görüyor musunuz? Ya yani Kritik bir maç, kritik önemi olduğunu düşünüyor musunuz? Öncelikle bunu sonra da Mauro'ya soracak. Ee, tabii ki yani bu maçı kazandığımız takdirde e, hayallerimize doğru e, yürümek için çok önemli bir galibiyet olacak o kesin. Ama e, birinci hedefimiz yine tabii ki ilk 24'ün içerisinde olmak, önce bunu elimize almak. İkinci hedefimiz ilk 16'ın içerisinde olup e, yine orada seri başı olmak. Ee, tabii ki büyük hayalimiz, hedefimiz de ilk 8'in içerisinde olmak ama e, yarın kazandığımız takdirde aslında birinci hedefimize e, neredeyse ulaşmış oluyoruz. O yüzden bu anlamda çok önemli bir maç. O yüzden maç maç düşünmek gerekiyor ama şu anda tek düşüncemiz yarınki maçı kazanıp e, dediğim gibi hedeflediğimiz yerde olmak. Mauro'ya da şunu sormak istiyorum. Ee, Gençler Birliği mücadelesinde de oyuna girdik, golünü attı her oyuna girdikten sonra aslında farkını gösteriyor. Bu mücadeleyi kendisi için bir çıkış maçı olarak da görüyorum aynı zamanda. Bir gol atma şansı olsa bu dileğini Fenerbahçe maçında mı gol atmak isterdi, bu mücadelede mi gol atmak isterdi? Bunu da merak ediyoruz. Teşekkürler. Sí, bueno, tuve la girme gol atma şansı Creo que, yakaladım que, ve este año en los Bu sene eee girme şansım olan yo, maçlarda 12 goles. maçım var, 7 tane golüm Creo var. Que... Bence söylediğim gibi sağ içerisinde konuşuyorum. Kimseye açıklama yapmam gerekmiyor dışarıda. Hocam mümkün olduğu zaman beni ilk 11'de koyuyor. Yedek kulübesinden alıp oyuna sokuyor. Ben elimden gelenin hepsini yapmaya çalışıyorum. O karar veriyor, o çalıştırıyor ekibi. Ve en iyi takım nasıl olacaksa her maçı o şekilde çıkıyor. Benim işim goller atmak. Tabii ki de derbi de oynamak, gol atmak önemli ama şu anda yarınki maç için hazırlanıyoruz. Ona odaklanmamız gerekir. Ee, hocamın da söylediği gibi amaçlarımıza ulaşmak için olabilecek en üst seviyede devam etmek istiyoruz şampiyonlar liginde Çok büyük bir takımımız var şu an. Ee, büyük şansımız var iyi sonuçlar almak için ve bir sonraki faza geçebilmek için en iyi şekilde bizim şu anda konsantre olacağımız şey o. Daha sonra hafta sonu olan maça odaklanırız. Safa Bey. Hocam öncelikle yarın için başarılar. Öncelikle sorumu size sormak istiyorum. Aslında rakipten siz de biraz bahsettiniz. Yani hem kaleye çok fazla şut atan, çok fazla yoklayan, hücum gücü yüksek ama savunmada da hatalar yapan ve gol yiyen bir takıma karşı Galatasaray. Bodo Glimt ile hiçbir benzerlik gösterdiniz veya rakibe özel... Çünkü bunu niye soruyorum? Bodo maçında Gaziantep'in attığı önemli bir kısmında ön alan presinde e, kapılan toplarla gördük. E, bu maçı yani siz nasıl okuyorsunuz rakibe göre? Öncesi onu sormak istiyorum. Daha sonra Mauro'ya da bir sorum olacak. Çok farklı iki takım yani. Bodo Glimt tabii topa sahip olan bir takımdı ama... E, Union'a baktığımızda e, Şampiyonlar Ligi'nde %36 altı topa sahip oluyorlar. Yani bu çok fazla toplu oynamayan bir takım olduğunu gösteriyor. Özellikle son e, Atletico Madrid deplasmanı çok da e, dibe çekilip bekleyen bir takım oldular. Yani sezona daha önde e, baskılara da adam adama giden biraz daha e, önde oynamaya çalışan bir takım olarak başladılar ama Son maçlara baktığımızda daha çok 5-3-2 şeklinde bir savunma dizilişine geçtiler. Burada da rakiplere daha az pozisyon vermeyi hedefliyorlar. Ve topa sahip olmaktan çok kazandıkları toplarla direkt hücumu kullanmaya çalışıyorlar. Önde de eğer iki forvetle oynarlarsa son lig maçı bu şekilde oynadılar. Orada da iki tane çok fizikli uzun ve e, direkt oyunda e, topu tutucuk saplı hem de koşulları yapabilecek oyuncular var. E, o yüzden Bodoglimp ile aralarında çok büyük farklar var e, dediğim gibi. E, ama e, geriden oyuna topla başlıyorlar avut atışlarında özellikle. Ama onun devamında dediğim gibi e, zaman zaman oynuyorlar ama daha çok topu rakibe Şampiyonlar Ligi'nde %36 ile bırakan bir takım. Ligde bu %50'lerde. E, lig maçlarında 8 maçta kalelerini gole kapattılar. O yüzden iyi savunma yapan bir takım yani kendi liginde ama Şampiyonlar Ligi'nde bunun tersi oldu. Özellikle hücum geçişlerinden çok fazla da gol yediler. O yüzden lig ve Şampiyonlar Ligi'nde farklı iki takım olduğunu söyleyebilirim. Mauro'ya da şunu sormak istiyorum. Ona da yarın için başarılar dileyerek geldiği zaman Galatasaray 13. sırada bir Galatasaray'a geldi ve Okan Hoca önderliğinde 3 şampiyonluk kazandınız ve bu senaryonun aslında bu filmin başrol oyuncularından bir tanesiydi. Galatasaray'ın geçirdiği dönüşümü burada nasıl değerlendirir? Şu anda 4 maçta 9 puan toplamış bir Galatasaray'dan bahsediyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Kendisi kişisel olarak bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bir kıstas bir çıta koydum yani? Kendisi neyi başarı olarak görür bu sene? Evet, Zaten biliniyor. Galatasaray'a geldiğim <laughs> 4 zaman 4 sene olacak e, neredeyse e, kolay olmayan <laughs> bir durumdaydı kimse için. Bugün <laughs> tamamen tersine döndü işler. Bugün <laughs> şanslıyız ve e, fırsatımız var. Çok e, son yıllarda iyi bir kulüp yarattık aslında tekrardan. Hep diyorum ki Galatasaray zaten tarihinde çok büyük bir kulüp oldu ama son yıllarda artık teknik ekip de, oyuncular da, yönetim de, başkanımız da, burada çalışan herkes geliştirmek için çalıştı ve şu anda geldiğimiz bir noktaya geldik. Bu kulüp şu anda Avrupa'daki en iyi kulüplerden bir tanesiyiz. Bunu Şampiyonlar Ligi'nde gösteriyoruz ve günün sonunda da önemli olan buydu zaten önceden düşünülemez olan çok pahalı olduğu düşünen Victor gibi transferler yapıldığı, Sane gibi çok yüksek seviyeli oyuncuları getirebilir hale geldik ve gelen bütün oyuncular bugün de Türkiye'ye gelmek isteyen birçok oyuncu var ve potansiyelini göstermek isteyen oyuncular var ve benim için bir gurur ve onur buna katkı sağlamış olmak gollerimle burada var olarak bütün bu sevgiyi, insanların sevgisini kazanma, yaratmadaki payımdan dolayı bu ülkede, Türkiye'de, dünya üzerindeki bütün oyuncuların bildiği, sevdiği ve gelmek istediği bir yer oldu. Ve önemliydi tabii buraya gelip bunları yapabiliyor olmak. Geldiğim günden bu kadar farklılık olması gerçekten benim için bir onur. İrem Hanım. İrem Ceyda Öztürk Maşkolik. Benim hem Okan Hoca hem Hikar diye sorum olacak. Hocam öncelikle sorum size. Rakip takım bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde attığı gollerin yarısını duran top organizasyonlarında buldu. Hatta son 10 dakikalarında. Duran toplar için özel bir çalışma yaptınız mı? Onu sormak istiyorum. Yarınki karşılaşmalarda tekrar başarılar diliyorum. Demin de söyledim çok e, uzun bir takım bir kere duran toplarda da etkililer. E, son Atletico Madrid maçı buldukları tek golye de e, duran topta buldular. E, o yüzden bugünkü antrenman bölümünde bunu çalışacağız zaten. E, biz de özellikle geçen sezon duran topta çok etkili bir takımıydık. Bu sezon bu anlamda e, aynı yerde değiliz ama e, tabii ki bunu geliştireceğimiz yerlerden biri bu. E, bu anlamda yani Tabii oyuncu yapımızda önemli. Yarın için baktığımızda yani bugün son ikmandaki kadromuza göre daha mı uzun olacağız, daha mı kısa olacağız onu da görmek gerekiyor. Ama rakibimizin duran top gücünü biliyoruz. Bununla ilgili çalışma yapacağız. Evet, teşekkür ederim. Şimdiki sorum da Icardi'ye olacak. Ee, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Galatasaray maçlarının atmosferi Avrupa basınında da çokça konuşuluyor. Ee, böyle bir atmosferde bir oyuncu olarak oynamak e, seni, sende nasıl bir etki yaratıyor ve yarın e, taraftara iletmek istediğin bir mesaj var mı? Sadece Şampiyonlar Ligi'nde değil bence. Her hafta stadımızda oynadığımız her maçta taraftarımızın önünde inanılmaz bir atmosfer yaratılıyor. Paris Saint-Germain'le buraya oynamaya geldiğimiz zaman da hatırlıyorum, e, uzun yıllar önce. Hepimiz e, için sürpriz olmuştu. Bu kadar büyük bir taraftar bu, inanılmaz atmosfer stadımızda yaratılan. Bugün e, her hafta neredeyse yaşayabiliyorum. Bu benim için çok e, büyük bir şans ve çok e, değerli. Ve aynı zamanda tabii e, rakipler için de özel bir durum bu. Bu bizim elimizdeki bir araç aynı zamanda. Yani her zaman söylediğim gibi yani biz 11 kişi sahanın içinde oynuyoruz ama taraftarımızda bir oyuncu daha ekstra oynuyoruz gibi oluyor. Çünkü bizi motive eden ihtiyaç olduğunda çok anahtar anlarda size çok destek olan şey ve bizim için çok önemliler. Ve rakip üzerinde baskı kurmak için de çok önemliler. Son soruyu alıyoruz. Ferhat Bey kısa olsun lütfen. Ferhat Kızıltaş, sorum Okan Hoca. Hocam geçen sezon Galatasaray Leverkusen'le beraber Avrupa liglerinde duran toptan en çok uğratan takımdan bir tanesiydi. Takımın boy ortalaması da bu sezon artmış durumda. Bu sezon Gabriel Sara üzerinde bir eleştiri var taraftarlar tarafından. Yeterince formda olmadığı, bulduğu şansları iyi kullanamadığı tarzı. Galatasaray'ın duran toplardaki etkisizliğini Gabriel Sara ölçekli düşünebilir miyiz? Ya da daha çok sizin bu e, taktik üzerinde ge gelişen bir durum mu? Tabii ki duran top yani sadece atan değil, vuran için de önemli. Yani hem iyi atmanız lazım, hem iyi vurmanız lazım. Doğru yere gitmeniz lazım. Ee, rakibin dizilişine göre doğru hamleler yapmanız lazım. Ee, ben şöyle söylemek istiyorum. Aslında hani gol sayısına ulaşamadık ama bence çok duran topta vuruyoruz. Yani vurmak daha önemli. İşte bazen gol oluyor, bazen olmuyor ama <laughs> Vuruş sayımızın e, yüksek olduğunu e, söyleyebilirim. Birçok maçta belki iki tane, üç tane direkt net bir şekilde kaleye vuruşumuzun gol olmadığı maçlar var. Geçen sene bunlar e, daha fazla giriyordu, bu sene daha az giriyor. Ama bunun üzerinde de e, dediğim gibi daha çok çalışacağız. Yani bunu sadece atan oyuncuya bağlamak çok, yani futbol anlamında çok şey olur. Yani çünkü vurduğumuz çok pozisyon da var ve... Yani Sara'nın iyi duran top kullandığını, bu sene de iyi duran top kullandığını söyleyebilirim. Çünkü birçok maçta bunlara vurduk. Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi günler. <laughs>